Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan Hatay'da mahkeme süreci sona eren binaların yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları aralıksız devam ediyor. Antakya ilçesi Saraykent mahallesinde bulunan on altı katlı apartmanda iş makinesiyle kontrollü olarak yıkıldı. Devasa binanın kağıt gibi yerle bir olma anı ise saniye saniye kameralara yansıdı. on altı katlı binanın yıkımı esnasında herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Kontrol olarak devrilen binanın yıkılma anında bazı vatandaşlar yıkımı izledi. on altı katlı bina kontrollü bir şekilde geriye doğru yıkıldı. Yıkıma şahit olan Ali Can Dalyan, arkadaki bina depremlerde bayağı bir hasar aldı. Binanın yerin altında üç katı var. Binanın mühendisi yerin altına üç kat yaptığı için depremde sağlam olduğundan insanlar kurtulabildi. Dün bina kontrollü bir şekilde geriye doğru yıkıldı. Yıkım ekipleri tedbir amaçlı insanları uyardılar ve çevreyi boşaltmalarını istediler. Yıkım ekiplerinin istedikleri gibi geriye doğru olduğu yere çöktüğü ifadelerini kullandı.
Ya depremde bayağı bir hasar aldı. Ama yerin dibinde üç kat olduğu için yaklaşık e, seksen daire falan bir civar daire var. Ama mühendisi öyle bir sağlama yapmış ki yani hani yıkıma karşı, tehlikeye karşı yerin dibinde üç kat olduğu için bina hasar oldu ama çok şükür içindeki insanlar hepsi sağ salim çıktı. Dün de işte yakım çalışmaları kontrollü bir şekilde çıktığı için geriye doğru yıkıldı. Yani hiç kimseye zarar gelmeyecek bir şekilde. Zaten dün insanlar da tedbir amaçlı uyardılar. Hani çevre yerleri boşaltın diye. Yani insanlara uyarı yaptılar işte. Bir da kontrollü bir şekilde tam geriye doğru istedikleri gibi yerinde olduğu gibi çöktü. on altı kattı. Can kaybı herhangi bir şeye rastlanmadı yani.